Gel. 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 Gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel. Ne oldu? Gel. Gel. Nereye gidiyorsun? Annesi gelmiş. Annen mi geldi senin? Hı? Ay, ayakta emiyorlar hemen bulur bulmaz. Yaramazlar sizi. Yaramazlar sizi. <laughs> Yaramazlar sizi. Yavruları, yavruları, yavruları. Ne oldu? <laughs> Kankiyi takip ediyorlar bunlar. Bakın nasıl emiyorlar. <laughs> Kanki. Kanki ne yapıyor yavruların kızım? Hı?